Evet, bugün MEB Robot'un kaçıncı günü? yirmi üç olduğuna göre on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. altıncı günü. otuz iki takımı belirlemiştik. Onları da sabah uçuşunu gerçekleştirdikten sonra şimdi ilk ilk on altıyı belirliyoruz.
Yapıştır.
Şu an hakemlerimiz çok büyük bir e, tartışma içerisinde. Anlaştılar herhalde. Doğal ortamlarında gözlemlediğimiz bu hakem adaylarımız. Pardon, hakemlerimiz.
Hakem adayı.
Her neyse. Evet, burada Ferit yine telefona bakmak suretiyle işten kaytarıyor. Tabi diğer hakemlerimiz kaçtı. Ama Erim ve ben görev yerimizi asla terk etmedik.
Kesinlikle abi. Abi bana bir bak, şu kamerayı bana çevir.
Lütfen buyurun.
Biz burada niye varız? Ben neyim? Yarışmacı hakemiyim. Bu yönümde benim videomu çeken adam kim? Nesin sen abi?
Ben ne ki, neyim ben?
Abi sen hakem heyetinden değil misin? Abi bu adam hakem heyetindense ve sandığın başını terk etmiyorsa, görev yerini terk etmiyorsa bu adama aldığı para sonuna kadar helal olsun.
Hakem heyetinden ben. Teşekkürler.
Yalnız diğerlerinin yaşadığı uçak gecikmesi gibi durumlara rağmen paradan memnun olmayan insanları biz nasıl doyuracağımızı bilmiyoruz. Görüyor musun? Adam şurada uyuyordu. Şimdi geldi.
Evet, yeni uyandı daha.
Baksana.
Bak, el ayağını karışıyor.
Uyku sersemi.
Evet.
Kaydediyorum, sus. Bahadır elime kumandayı verse aynısını uçarım şu an. Bahadır elime kumandayı verse aynısını uçarım ben.
Oğlum ben Erzurum'da koştum tar şeyi.
Evet.
Parkuru koştum.
Az önce sana dedim ya uçağa gidelim mi diye, niye gitmedik?
Oğlum o ondan mıydı?
Evet.
Oğlum deseydin ya.
Drone yarışması çadırına gelmesi rica oldu.
Kulübün drone'u var. Kulübün
Gelmezse de
Kerem, şu kadın gibi rahat olsana.
Arabası oldu değil mi? Ruhsat da içindeyse en azından bu akşam Kayseri'de şöyle bir Kayseri sokaklarında bir gezeriz arabayla. Oğlum sen de var ya, gözlüklerini tak, bilmem şunu yap, bunu yap.
Diğer şeyi de kullanıyor aşağıda.
Şu anda Murat Biz de Teknofest yarışlarına yarışmacı olarak katılıyoruz.
Afiyet olsun Çağan'cığım, soğuk su mu içiyorsun?
Bana verdiğin güzel haberlerin sonucunda bir soğuk su içeyim dedim ama bu da kaynamış maalesef.
Tüh ya.
Bana bir soğuk su getiremiyorsun.
İnşallah. iki üç iki üç yarışacağız yani, o kadar bir şey yok. Hani maksimum maksimum beş.
Üçten fazla olursa
Maksimum beş zaten. beşten sonrası yok yani. Hani dört tanesinin hepsi ayrı ayrı birinci olsa bir tanesi yine birinci olacak yani sonrasında beş maksimum. Barış Hoca gösteri uçuşu istedi. Hemen onu hallediyorum.
Pilotlarımız hazırlık yaparken Onlar da size güzel bir görsel şölen sunsunlar.
Tek tek şimdi uçurtturur mu bu bizi? Yoksa ben de alayım drone çıkayım mı?
Ha?
Tek tek uçurtturur mu? Benim drone alıp çıkayım mı sen?
Sen bilirsin, bilmiyorum. İstersen çık. Pil var. Dur.
Sana basacak mıyım ki? Hangi kanalda?
Ya boş ver o zaman ya. Kalsın. İşi riske atmayalım.
Şey, koltuk lazım mı? Sandalye?
Yo, ayakta uçarım.
Evet, şimdi Bahadır, bir saniye. Bahadır.
Geliyorum.
Soyadı neydi?
Eren, Ahmet Bahadır Eren.
Ha, Ahmet Bahadır Eren. Evet. Kendisi için de yine bir alkış alabilir miyiz size? Güzel bir gösteri sunacak. Evet. İzliyoruz.
Hı hı.
İstersen sandalye verelim.
Yok, gerek yok hocam, sağ olun. Gerek yok. Bir pil daha değiştirebilirim bundan sonra tabii. Aa, pil bitti galiba. Bir saniye. Çok özür dilerim.
Pili bitmiş hemen.
Yanlış pil takmışız.
Yanlış pil takmış.
Bir tane pil getirsen oradan.
Dakika bir gol, gol bir oldu ama. Çok pis mahcup olduk.
Şeyde ikinci hakkına gelsin.
Evet, ikinci hakkı tekrar sana bir hak daha veriyoruz. Şöyle büyük hareketler yap yukarılarda filan, anlatabildim mi?
Tamam. Hı hı.
Çok ani keskin dönüşler yapıyorsun sen, takip edemiyor insanlar.
Peki hocam. Tamam.
Ya bırak delisi dışına koştur.
Ya o delilik de yap da dediğim gibi büyük hareketler de yap. Şu mesela bak uçağı yakala yukarıda.
Tamamdır. <laughs>
Bak yukarıda uçak var mesela, onu yakala şöyle üstünden geç. Avrupa gibi olsun rengarenk. Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi Efe seni de alalım. Efe de diğer öğrenci. O da üç senedir İHA Marmara'da emek veriyor. Bu yarışlarda üçüncü senesi.
Pilin var mı? O
Bursa'dan geliyor Efe'de.
doğru olduğuna emin misin var olduğun içinde?
Bursa'da vardı.
Tamam. Oğlum o zaman sen mi taktın, bu pil takmış?
yirmi ikiydi sanırım, evet.
Benim görüntüm niye gidiyor diyorum.
iki bin yirmi iki Bursa yarışlarında.
Allahümme salli.
iki bin yirmi üç
Benim bataryam bitti başta.
Erzurum'da vardı.
Yanlış bataryayı takmışım. Gözlük bataryasını ona takmışım.
Ve düzeltiyorum iki bin yirmi dört.
Milletin kafasına düşecektin lan. üç nokta dört ne?
Harbi ha.
iki bin yirmi
Ha?
üç nokta dört ne?
beşte de şu an
Milletin kafasına
Ne üç nokta dört oğlum?
Kayseri'de
düşecektin.
iki yüz seksen yedi indi. <laughs> Daha düşmez kardeşim. Ben pillerime güveniyorum.
drondan güzel bir
<laughs> Arkadaşlar yarış başlıyor şu anda. Final yarışı, final etabı.
Bir drone iki kere büyük olana kadar yarış tekrar tekrar devam edecek.
Şu anda dört, dört kişi yarışıyor. Barış Hoca son açıklamalarını yapıyor. İnşallah bitirecek bugün.
Yani en kötü olasılıkla Beş kere
İyi miyiz? Her şey
Geliyor.
üç turlu
Kontrol yapılıyor.
Geliyor.
gerçekleşecek. Ama turda ve ikinci turda aynı drone birinci olursa
Geliyor geliyor.
Burada görüntüm var.
sona erecek. Evet, görüntü
Abi burada parazitiniz yok. Görüntüde de bir sıkıntı yok.
kontrol yapalım.
D V R alınız. Burada görüntüde bir sıkıntı yok. Parazit de yok.
R iki R bir saat.
Açısını ayarladın değil mi o?
Evet.
Tamam. Alttan, ortadan, üstten. Piramit.
Evet,
Şöyle.
Bunları Aa.
Sağdan çıkması gerekiyor. Yanlış çıktı.
Kelimeyi kullanmak
Görüntü gitti.
Düzeltti.
Dronlar.
Düzeltti.
Şimşek, şimşek nerede? Şimşek adam ilerlemiş bile.
Lütfen o özellikle ağın alçak olduğu o sekiz
Görüntü yok.
O elektriğin oraya doğru geçerseniz
Birinci turda problem yok Çok güzel.
İpe takıldı, hayır.
Evet.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Güzel bir kararda.
İpe takıldı, hayır ya.
Çok güzel uçtu, helal olsun abi.
Kurtarırsın, hadi be. Hadi be. Lede, lede takılmış ipe de değil.
Ortasından, bir de üstünden.
Evet. Devam ediyoruz.
Hadi be, hadi be.
Evet.
Parçala ledi, çık oradan, hadi ya.
Eğer drone yapısal hasar almamışsa.
Yarış ikide bitecek.
Oo, motorun dibinde ha.
Dur. Motorun dibinde tehlikeli. Tamam ya, dur, yapacağımız bir şey yok, elleme.
Parçalasın çıksın, haydi çıkar oradan o.
Evet, bir takım inmiş durumda.
Haydi.
Evet, haç altı, haç altı.
Oğlum haç deme
Böyle bir şey mi yaptın?
K O, K O.
Yavaşlıyor.
Evet, tamam. Helal olsun.
Helal.
Evet, ikincimiz de geldi. Havada drone var mı?
Havada bir daha kullanacaksınız ha.
Yok hocam. Yok.
Yok. Peki.
Şu anda ikinciyi kazananlar olması lazım.
Evet, Dronları alabiliriz.
Aynı kişi ikinci kere kazanırsa o zaman bitecek. Onu bekliyoruz.
Evet,
GoPro'nun süre kaydı az kaldı. Bu yüzden durduruyorum bu zamana kadar. Şimdi arkadaşlar yemek yiyorum. Aynı zamanda yarışma bitti. Aynı zamanda işte Sayın Bakan nereye oturacak, çarçurt meselesi dönüyor. Bu tarafta yemek yemeye çalışıyor. Mücahit tabii ki yemekten nasiplenemediği için de tavuk olduğu için. Hayırlısı olsun, kısmet.
O detayları vermesi olmuyor.
Olmaz.
Ben de drone'la onların görüntüsünü çekmeye çalışacağım.
Bunlar gösteri şovu mu? Hmm.
Ya, ya, ya.
Bunlar avatar herhalde.
Saniyede iki yüz kilometre. Şimdi arkadaşlar yarışma bitti. Ee, yarış bitti.
O ama kesin değil.
Şimdi hepimiz toplandık.
Öyle olsa zaten çoktan
Kötü bir yerdeymişiz gibi çıktık
Son
şurada fazlalık var ya, o
lan.
şey ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
fazlalık.
Çadırdayız bu arada.
Gö gö şeyleriniz çadırdayız bakın şöyle.
Na, zaten öyle olması normal de imkansız.
Tamam. Teşekkür ederim.
Mücahit Bey, şeyinizi ilk size alalım. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi
Yarış hakkında üç cümle söyleyecek olsanız ne söylersiniz?
yarış hakkında iyisiyle kötüsüyle güzel bir yarışma süreciydi.
Bir.
Bir, e, final çok e, heyecanlı geçti. Oraları kayıt altına alan bazı arkadaşlarımız vardı. Umarım kayıt videolarını alabiliriz onlardan. Bunun dışında hava çok sıcaktı. Lütfen bir daha Kayseri'de olmasın. Bolu'da. Lütfen Bolu'da olsun. Ankara'da olsun. Ankara'da olmayabilir. Bolu olsun.
Erim Bey buyurun.
Arkadaşlar burada çok kuru bir sıcak vardı. Kesinlikle Sivas'a gitmeliyiz gelecek sene. Sivas'ta sizi bekliyoruz.
Yani kar yağsın sonra Erzurum'da olduğu gibi.
Ee, yarışma güzeldi.
Sivas'ta kar mı var?
Benim ilk yarışmam olduğu için gayet mutluydum.
Sivas'ta kar var mı?
Sivas'ta kar var.
Var mı Allah?
Siz nasıl isterseniz öyle yaparız. Hepinizi bekliyoruz.
Hava durumunu ayarlıyorum.
Kerem Bey, üç cümleyle bu e, yarışmanın beş gününü anlatır mısınız?
Ee, efendim canımız çıktı.
Rapor.
Üç cümleyle mi anlatacaktık? Rapor mapor iki tane detektivimiz projesi yetiştirdik son dakika.
Rapor, yarışma şikayet.
Ama çok güzel bir şey oldu.
Tazminat.
Ekranlara dönelim.
Tazminat da var.
Gerçi ekranlarda bir şey yok. Az önce yarışmacı arkadaşlarımız bize şov uçuşu yapıyordu. Bütün bu bütün bu altı günün acısına değdi.
Oğlum kamerayı biraz uzak tutun.
Evet.
Bir de tellere tırmana tırmana bir hal oldum ya. Şu halime bakar mısın?
Sonra kızlar Instagram'ı istedi. F P V Hunter, F P V Hunter kaydedin.
Belanı var ya.
Arkadaşlar teşekkür ederiz görüşleriniz için.
Hocamıza bir danışayım.
Ali Osman, yarışı üç cümleyle anlat.
Ee, şahaneydi bu arada. Ha bir dakika.
Ha, yatmak şahane.
Hayır hayır. Bu son şey mi diyorsun?
Hayır, son beş günü.
Baba genelde biraz zahmetliydi, yorucuydu. Allah var. Yani ilk hazırlık günleri berbattı. Böyle güzeldi bence.
Kemal Sizden güzel yorum.
İtirazlar dışında soruyorum.
Buyurun.
Soruyu alayım.
Üç cümleyle bütün süreci anlatır mısın?
İki cümleden değil mi?
Dedim. O iki değil.
İyiydi genel olarak ama şu e, lap timer cihazıyla orijinal yazılımını alsak çok daha iyi olur.
İki cümle oldu, tamam okey.
Teşekkür ederiz.
Ne bitmedi? İki cümle zaten.
Bunun dışında D S'ye gidersek daha iyi olur yemeğe. Şu an şey yiyoruz.
Aç ya aç, yemin ediyorum aç. Orada gidecek üç tabak yemek yiyecek sonra.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Allah'a emanet. Sırada
Bir yere ortakta yok.
Getiriyorum.
Ee, Ferit Bey, üç cümleyle bütün süreci özetleyecek olsanız ne dersiniz?
Şey,
Hocam şu an kayıtları giriyor.
Ferit
Şeyle, megafonla
Çekemem çünkü Şu an röportaj veriyorum.
Ferit şu an meşgul arkadaşlar. Tabii röportajınızı tamamlayın lütfen.
Ee, Tabii tabii.
Değerli bilgilerinizi hasretiz.
Kameramanımız meşgul ama.
Yok ses şu, şu an çekiyoruz oğlum.
Ee, Ahmet hocamız gibi, Efe Bey'imiz gibi bir başkanımız olduğu için çok mutluyuz.
Evet. Beni de öp, beni de öp.
Onlar gibi te- tecrübeli. Evet evet tabii. Olmazsa olmazımız başkan yardımcımız Mücahit Bey'in yönlendirmeleriyle süreci efsane olarak tam tamamladık.
Şey, beni dünyanın en e, neydi o? Mütevazı insanı olarak.
Tabii tabii hem mütevazi hem mutlu hem mühendis hem toolbox hem ekran hakemi hem imzalayıcı her görevi yapan.
Tamam, İmzalayıcı.
İmzalayıcı. Üstünlük. Parantez.
Şimdi sıra bende. Üç cümleyle Gün özetleyecek
Ben çekeyim, ben çekeyim. Hocam siz sahamızı alalım lütfen.
Işık tutmamı ister misin?
Benim.
Hocam ben
Şu adamla çekin. O zaman biz de kendi sahamızı çekelim. Yani adeta saha yanıyor. Ee, hem mecazi anlamda, gerçek anlamda diyemem. Hmm, yani. <clears throat> Böyle güzel bir sahayı yarışmacılarımıza hazır etmemiz yaklaşık on dokuz yirmi, aynen iki günümüzü aldı. Ee, bütün hakem arkadaşlarıma görevleri olmamasına rağmen bu sahayı erken gelmek suretiyle, uçakta malzeme taşırken sıkıntı yaşaması suretiyle kurmalarından dolayı, şu zaten tünel, tünelin güzelliğine bakar mısınız ya? Duran olsam da geçsem diyor insan şunun içinden. Evet. Bunu kurduğu için, bunları kurduğu için hakem arkadaşlarımıza ve kendime çok teşekkür ediyorum. Ee, şöyle bir köşeden alayım. Ben alayım. Pardon, perspektif değiştireyim denir. Evet. Şu e, parmağımın üst tarafında bulunan kısımda bizim bilişim arkadaşlarımız vardı. Kendi hakem arkadaşlarımız. Şurasında da yaklaşık olarak biz ekran hakemleri olarak bulunuyorduk. Yarışmacı arkadaşlar da hemen şu e, parmağımla işaretlediğim yerde e, yarışıyorlardı. Evet, sahamızın da böyle filelerle çevrili. Kayseri halkı burada oturmuş bizi izliyordu. Çok gayet e, heyecanlı bir süreçti ve şu an havada bir drone'umuz var. Umarım bana çarpmaz. Bu temenniyle beraber e, kaçmak istiyorum. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama umarım sesini alıyorsunuzdur. Üzerime doğru bir atak gerçekleşirse sipere yatacağım. Umarım öyle heyecan dolu dakikalar yaşamayız.
Şöyle kenara doğru geçeyim. Yani yarışma boyunca hiç bu köşeye drone çarpmadı. Umarım şimdi çarpmaz. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Şu anda bakan alana giriş yapacak. İlk gösteri uçuşunu yapacağım.
Evet. Hadi bayrak.